Magazin perdesi. Uzak Şehir'de perde arkası skandal. Sevgili magazin takipçileri, toplanın. Bu akşam kulis kapılarını biraz fazla aralıyoruz. Çünkü söylentilere göre Uzak Şehir dizisinde perde arkası fırtınası kopuyor. Daha doğrusu iddiaya göre setten sızan gizli kamera görüntüleri ortalığı karıştırdı. Ama baştan söyleyelim, burada duyacağınız her şey ama her şey sadece kulaktan kulağa yayılan dedikodudan ibaret. Gerçek payı var mı? Onu ancak setin ışıkları altında olanlar bilir. Bizim işimiz sizlere kulislerden gelen rüzgarı getirmek. Gizli kamera skandalı iddialara göre setin prova odasında kaydedildiği söylenen bazı görüntüler ortaya çıkmış. Bu görüntülerde dizinin üç başrol ismi olan Cihan, Alya ve Mine'nin aralarında geçen hararetli bir konuşma olduğu söyleniyor. Dedikoduya göre Cihan senaryodaki bazı değişikliklerden memnun değilmiş. Alya, bizim sahnelerimiz azalıyor diye sitem etmiş. Mine ise benim karakterim bambaşka bir yöne gidiyor diyerek araya girmiş. Tabii ki bunların hiçbiri kanıtlanmadı. Belki de görüntüler tamamen başka bir konuyla ilgiliydi. Belki de ses bile net değildi. Ama magazin kulisleri işte böyle. Bir fısıltı bir anda koca bir skandala dönüşebilir. Geçmiş bölümlerdeki kırılma anları. Hadi biraz geriye gidelim. Uzak Şehir dizisinin üçüncü sezonunun ortalarında Cihan'ın karakteri ile Alya'nın karakteri arasında romantik bir yakınlaşma yaşanmıştı. O dönem sosyal medya adeta patlamış, Cihan Alya aşkı gerçek mi dedikoduları dizinin önüne geçmişti. Hatta bazı hayranlar ikilinin sette fazla samimi olduğunu iddia etmişti. Mine cephesinde ise başka bir söylenti vardı. Dedikodulara göre Mine dizideki rolünün geri plana atılmasına içerlemişti. Bu yüzden bazı sahnelerde yüz ifadesinin soğuk olmasının rol gereği değil, gerçek duygular olduğu konuşulmuştu. Tabii ki bunlar tamamen kulis lafları. Belki de o soğuk bakışlar yönetmenin talimatıydı. Özel hayat dedikoduları. Gelelim en çok konuşulan, en çok acaba dedirten kısma, özel hayat iddiaları. Birincisi, Cihan'ın doğum günü krizi. Söylentilere göre Cihan büyük bir doğum günü partisi düzenlemiş. Tüm oyuncular davetliymiş. Alya gelmiş, hediyesini vermiş, birlikte poz vermişler. Ama Mine'nin gelmemesi dikkat çekmiş. Dedikodulara göre Mine o akşam başka bir mekanda, başka bir arkadaş grubuyla görüntülenmiş. Haliyle acaba Cihan'la Mine arasında soğukluk mu var sorusu kulaktan kulağa dolaşmış. İkincisi, Alya Mine sessiz kavgası.
Setin ilk günlerinden beri çok yakın olan iki oyuncunun artık birbirini takip etmediği, birlikte poz vermediği, hatta aynı masada oturmamaya özen gösterdiği konuşuluyor. Sosyal medyada paylaşılan imalı cümlelerde bu dedikoduları alevlendirmiş. Alya'nın "gerçek dostluklar zor bulunur" paylaşımı ve Mine'nin "zor bulunan şeyler kolayca kaybedilir" cevabı hayranların radarına girmiş. Tabii ki belki tamamen tesadüf. Ama magazin rüzgarı tesadüfü sevmez. Üçüncüsü, Cihan Alya aşk iddiası. Bu söylenti uzun zamandır var. İkilinin sahnelerdeki uyumu, röportajlardaki şakalaşmaları hayranlar arasında kesin bir şey var yorumlarını doğurmuştu. Ama hem Cihan hem Alya bu iddiaları her defasında biz sadece rol arkadaşız diye yalanladı. Buna rağmen geçtiğimiz ay bir kafede görüldükleri iddiası yeniden gündemi karıştırdı. Kulislerde uçuşan abartılı iddialar gelin, şimdi de en uçuk dedikodulara bakalım. Bunların tamamen abartı olduğunu unutmayın. Cihan'la Alya'nın provalarda repliklerini değiştirdiği ve yönetmeni zor durumda bıraktığı iddiası. Mine'nin senaryodan bazı sahnelerin çıkarılmasını istediği söylentisi. Üçlünün çekim aralarında aynı masada kahve içmemesi. Ve en bombası, Alya ile Mine'nin Cihan'ın doğum günü pastasını birlikte kesmeyi reddettiği iddiası. Evet, duyunca bile yok artık dedirten şeyler. Ama magazin dünyası böyle işte. Bir söylenti çıkar, arkasına başka söylentiler eklenir ve ortaya bambaşka bir tablo çıkar. Evet sevgili izleyiciler, işte kulislerin kalbinin attığı, dedikodu kazanının kaynadığı o bölüm. Bir kez daha altını çizerek söylüyoruz. Burada duyacaklarınızın tamamı ama tamamı sadece söylenti. Kim bilir, belki içinde minicik bir gerçek kırıntısı vardır. Belki de tamamen hayal ürünü. Ama magazin dünyasında bir söz vardır. Bir söylenti bin gerçeğe bedeldir. Ve Uzak Şehir setinde konuşulanlar işte böyle dillere destan hale gelmiş durumda. Gizemli akşam yemeği. Söylentilere göre geçtiğimiz ay Cihan ve Alya şehir merkezinde lüks bir restoranda baş başa yemek yerken görülmüş. Yan masada oturan bir görgü tanığı ki bu tanığın kim olduğu bilinmiyor. İkisi de çok samimiydi, sürekli gülüyorlardı demiş. Bu görüntülerin ortaya çıkmasının ardından sosyal medyada yeni bir aşk mı doğuyor yorumları patladı. Tabii ki belki de sadece iş toplantısıydı, belki senaryo çalışması ama dedikodunun doğası böyledir. Masada iki kahve görürsün, düğün planı yapıyorlar dersin.